Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın son bölümü, izleyicileri ekrana kilitleyen gerilim dolu anlara sahne oldu. Kayahan ve Aslı arasında yaşanan para polemiği stüdyoda tansiyonun yükselmesine neden oldu. Bölüm, Kayahan'ın Aslı'ya olan tepkisiyle başladı. Aslı, Kayahan'ın yüzüne bakmamakta ısrar ederken Kayahan sert bir şekilde "Baksana yüzüme, ya baksana Aslı, sen hani beni seviyordun ya," diyerek Aslı'nın duygularını sorguladı. Aslı ise bu sert çıkışa karşılık vererek "Ben seni seviyordum ama sen hafta sonları başkalarıyla kol kola geziyorsun," dedi. Bu suçlama karşısında Kayahan, "Paramı mı seviyorsun sen, paramı mı?" diyerek Aslı'nın sevgisinin samimiyetini sorguladı. Bu ithamlar karşısında Aslı, sinirden koltuktan fırlayarak Kayahan'ın yüzüne bağırmaya başladı. "Sen benim sevgimi sorgulayamazsın," diyerek Kayahan'a karşı sert bir duruş sergiledi. Stüdyoda yükselen tansiyonu kontrol altına almak için Seda Sayan araya girerek ortamı sakinleştirmeye çalıştı. Seda Sayan her iki tarafı da dinleyerek durumu yatıştırmaya çalıştı. "Bu tür tartışmalarla bir yere varamayız. Lütfen sakin olun ve birbirinizi dinleyin," diyerek çiftin arasındaki gerilimi azaltmaya çalıştı. Ancak Aslı ve Kayahan arasındaki bu derin anlaşmazlık izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırdı. Bu gerilim dolu anlar, izleyicilerin Aslı ve Kayahan'ın ilişkilerinin geleceği hakkında daha fazla bilgi edinmek istemesine neden oldu. Programın ilerleyen bölümlerinde bu çiftin arasındaki sorunların nasıl çözüleceği ve ilişkilerinin nasıl devam edeceği büyük bir merak konusu olmaya devam edecek.